Devam eden ayet-i kerimede Rabbimiz kısas meselesini bizlere anlatıyor ve buyuruyor ki: Ya eyyühellezine, ey o kimseler ki amenu iman ettiler. Ey iman edenler, kütibe, normalde kütibe yazıldı demektir. Ala ile kullanılırsa farz kılındı manasında oluyor. Kütibe farz kılındı. Aleyküm üzerinize ne farz kılındı? El kısasu, kısas kim hakkında? Fil katle. Katle burada öldürülenler demektir. Öldürülenler hakkında kısas size farz kılındı ey iman edenler. Kısas kasten veya haksız yere birini öldüren kimsenin ceza olarak öldürülmesi, aynı şekilde herhangi birisini yaralayan kimseyi ceza olarak yaralama meselesine kısas deniyor. Kısastaki en mühim mesele bir, kasti olarak olmasıdır. İki, haksız yere olmasıdır. Haksızdan maksat yani şer'i bir gerekçe olmadan demektir. Yoksa herkes kendine göre birisini öldürürken gerekçe bulur kendisine, bir hak bulur. Buradaki haksızdan maksat adam kısas olarak öldürülmüşse e, bu haksız değil, haklı yere öldürülmüştür. Evet, bir de kasti olarak yapması lazım. Eğer hata ile olursa onun kefaretleri yine beşinci cüzde Nisa suresinde teferruatıyla anlatılmıştır. Yeri geldiği zaman inşallah aktarmış oluruz. Ey iman edenler, öldürülenler hakkında kısas size farz kılındı. Şöyle ki el hurru, hür öldürülür. Kime karşılık? Bir hurri, hürre karşılık. Vel abdü, köle öldürülür. Bil abdi, köleye karşılık. Vel unsa, kadın öldürülür. Neye karşılık? Bil unsa, kadına karşılık. Yani cahiliye döneminde mesela hür bir adamın öldürülmesi gerekiyor. Bunun yerine bir köleyi öldürüyorlardı. Kadının yerine erkeği öldürüyorlardı. Erkeğin yerine kadını öldürüyorlardı. Kafalarına göre hareket, hareket ediyorlardı. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki eğer hür öldürdüyse hür öldürülecek. Yani kim öldürüyorsa mutlaka o öldürülecek demektir. Kısasta Allahü Teala Hazretleri öldürülenin sahiplerine, varislerine affetme hakkını da vermiştir. Ayet-i kerimenin bu kısmı orayı anlatıyor. Femen, her kim ufiye, affedilirse, lehu kendisi için, min ehihi kardeşi tarafından şeyün herhangi bir şey affedilirse, yani bir katil var, o maktulün varisleri bu kimseyi affederse o zaman fettiba'un tabi olmak gerekir bu affa, bil ma'rufi iyilikle, güzellikle buna tabi olmak gerekir ve edaun ve ödemek gerekir, ileyhi ona bi ihsanin ihsan ile ödemek gerekir.
Bu maktulun varislerinin direkt affetme şansları olduğu gibi diyet karşılığında affetme şansları da vardır. Eğer bunu kardeş kabul edip de affederlerse o zaman bu katile düşen iyilikle buna tabi olmak ve ona ödemesi gerekenleri, onlara ödemesi gerekenleri ödemesidir. Zalike, bu af meselesi var ya, tahfifun, bir e, hafifletmedir. Min rabbiküm, Rabbiniz tarafından ve rahmetün, bir de rahmettir. Merhameti gereği böyle bir hükümde koymuştur. Tabi dediğimiz gibi bu tamamen öldürülen kişilerin varisleriyle alakalıdır. Femen, her kim i'teda, haddi aşarsa, ba'de zâlike, bundan sonra, yani affettikten sonra hala çirkeflik yapmaya devam ederse, bir de o katili öldürmeye çalışırsa, felehu, onun için vardır. Ne vardır? Azabun, azap, öyle azap ki elimun, acı veren bir azap vardır. Söz ağızdan çıktıktan sonra artık olay, mesele kapanmıştır. Tekrar e, ceza ve intikam almaya kimsenin yetkisi yoktur. Şunu da ifade edelim ki bu kısas meselesi tamamen devletin yapacağı, şer'i mahkemenin yapacağı bir iştir. Eğer kişiler kendileri kısas yapmaya kalkarlarsa burada sadece kargaşa olur ve terör olur, huzursuzluk olur. Bu ayeti kerime de çok veciz ayetlerdendir. Rabbimiz buyuruyor ki, veleküm, sizin için vardır. Fil kısası, kısasta vardır. Ne vardır? Hayatun, hayat vardır. Ya ulil elbabi, ey akıl sahipleri. Ey akıl sahipleri, kısasta sizin için hayat vardır. Lealleküm, umulur ki siz tettegûne, bu öldürme işinden kısas sebebiyle sakınmış ve korunmuş olursunuz. Ey akıl sahipleri, kısasta sizin için hayat vardır ve belki umulur ki bu sayede öldürme meselesinden korunursunuz. Şimdi bu ayete baktığımız zaman kısasta hayat olduğu ifade ediliyor ama şöyle bir söz söylenebilir. Bir adam öldürüldü ve karşılığında başka bir adam daha kısasen öldürüldü. Ölüler bir iken iki oldu. Nasıl bir hayat oluyor? Şöyle hayat oluyor. Belki bu adam öldürülecek ama bundan sonra öldürmeye niyet eden kişi şunu düşünecek. Ben öldürdüğüm zaman beni de öldürecekler diyecek, vazgeçecek. Bir, öldürecek kişinin hayatı var. İki, öldürülecek kişinin hayatı var. Üç, bundan sonra bu akrabalar arasında çıkacak kan davasından dolayı ölecek bir sürü kişinin hayatı söz konusu olmuş oluyor.
İnsanı yaratan Allah'tır. İnsanın ne ile terbiye edileceğini en iyi bilen de Allah'tır. Zaten kısasın meşru olmasındaki en büyük sebep ceza vermek değildir. Bundan sonra meydana gelecek olan öldürme hadiselerini yok etmektir. Rabbim bu hükümlerin tez zamanda işlendiğini, tatbik edildiğini görmeyi ve bu konuda gayret etmeyi hepimize nasip eylesin.